Gayrı anlatması zor bu destanı, daraldı sineler, kükredi kanı. Başkomutandan aldı fermanı, sonra Allah Allah dedi milletim. Ne korku ne keder vardı gözünde, asalet ezeldir millet özünde. on beş Temmuz akşamı tanklar önünde, can verdi de yurt vermedi milletim, asil milletim. Dün düşman olanlar dost oldu bugün, sanırsın ülkemde düğün var düğün. Vatan aşkı bizde sanki kör düğüm, dünyaya korkular saldı milletim. Asım'ın nesliyiz bilmelisiniz, can veririz namus çiğnettirmeyiz. Biz şanlı Nebi'nin ümmetleriyiz, Osmanlı torunu benim milletim, asil milletim. Bu ümmetin Ömerleri bitmiyor, bu asil milletten dünya titriyor. Nice İslam ümmeti bizi bekliyor, ne durursun şahlan asil milletim.
Selam olsun buradan Halis komutana, al bayrağımıza kan katanlara, dik duruşlu asil başkomutana, kenetlenip tanklar savan milletim. Bu cihanda sular durulmaz artık, çakallar etrafta ulumaz artık, adalet kılıcı kurumaz artık. Dünyaya adalet salan milletim, asil milletim.